Lillezîne istecâbû li rabbihimul husnâ. Rablerinin buyruğuna uyanlara en güzel karşılık vardır. Vellezîne lem yestecîbû lehu. Ona uymayanlar ise lev enne lehum ma fil ardı cemî'in ve mitlehu ma'ahu. Yeryüzünde bulunan her şey ve bunun bir misli daha kendilerinin olsa leftedev bihi. Allah'ın azabından kurtulmak için onu fidye verirlerdi. Ulaike lehum su'ul hisab. Onların hesabı çok kötüdür. Ve ma'vahum cehennem. Varacakları yer de cehennemdir. Ve bi'sel mihad. Ne kötü bir yataktır o. Efemen ya'lemu ennema unzile ileyke min rabbikel hak. Rabbinden sana indirilenin hak olduğunu bilen kimse kamen huve a'ma. Bunu kabul etmeyen kör gibi olur mu? İnnemâ yetezekkeru ulul elbab. Ancak sağduyu akıl sahipleri öğüt alır. Ellezîne yûfûne bi'ahdillahi. Onlar Allah'ın ahdini yerine getirirler. Ve lâ yankuzûnel mîthâk. Ve anlaşmayı bozmazlar. Vellezîne yasilûne mâ emarallahu bihi en yûsale. Ve onlar Allah'ın bitiştirilmesini istediği şeyi bitiştirirler. Ve yehşevne rabbehum. Rablerine karşı saygılı olurlar. Ve yehâfûne su'el hisâb. Ve en kötü hesaptan korkarlar. Vellezîne saberû btigâe vecihi rabbihim. Ve onlar Rablerinin yüzünü, rızasını, zatını arzu ederek nefse zor gelen şeylere sabrederler. Ve akamus salate, namazı kılarlar. Ve enfakû mimma razaknahum sirren ve alaniye, kendilerine verdiğimiz rızıktan gizli ve açık olarak hayır yoluna harcarlar. Ve yedraûne bil haseneti seyye, ve kötülüğü iyilikle savarlar. Ulaike lehum ukbed dar, işte yurdun sonu onlarındır. Cennatu adnin yedhulunaha, onlar adın cennetlerine girerler. Ve men salaha min abaihim ve ezvacihim ve zürriyatihim, babalarından, eşlerinden ve çocuklarından iyi olanlar da, salih olanlar da kendileriyle beraber olur. Vel melâiketu yedhulûne aleyhim min kulli bab. Melekler de her kapıdan yanlarına varırlar. Selamun aleykum bima sabartum. Sabretmenize karşılık selam size. Fe ni'me ukbad dar. Yurdun sonu ne güzel derler. Vellezîne yankudûne ahdallahi min ba'di mîthâqihi. Ama Allah'a verdikleri sözü iyice pekiştirdikten sonra bozanlar. Ve yakta'ûne mâ emarallahu bihi en yusale. Ve Allah'ın bitiştirilmesini istediği şeyi kesenler. Ve yufsidûne fil ardı. Ve yeryüzünde bozgunculuk yapanlar. Ulaike lehumul la'netu ve lehum su'ud dar. İşte lanet onlara, yurdun kötü sonucu da onlaradır. Allahu yebsudur rizqa limen yeşâ'u. Allah dilediğine rızkı açar da ve yakdiru, kısar da. Ve ferihu bil hayati dünya. Dünya hayatıyla sevindiler. Ve mel hayatü dünya fil ahireti. Oysa ahiretin yanında dünya hayatı illa meta' bir geçimden ibarettir.